Atladılar.
Kaçtım.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Spike B'de görüldü.
Lab vardı bir tane. Laboratuvar vardı.
Bir düşman kaldı.
Kaybettim.
Sorry, sorry, sorry.
Uzun, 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 uzun.
Kurtaramadım seni. Çok iyi.
Tamam.
Var burası. Short.
Ama var mı?
A'da birden fazla düşman.
Hiç sanmıyorum.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Spike bizde mi?
Rakip öldürüldü.
Bir düşman kaldı.
Spike burada demek ha. Güzel.
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Uzun var galiba. Var mı? Geçecek geçecek.
Ya! Ya! Yandım.
Buraya giremez zaten.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum. Tabii. Beklediğimden de kötüler.
Silah var.
Acaba sen daha iyi olabilir misin Sova?
Elveda.
Var burası.
A'da düşman görüldü. Ne görecekler?
Aga nasıl lambaya geçiyor ve lambaya... Tamam. Sovacım artık hızlı biraz arkalarsan bıçakla yürüyebilirsin mesela.
Duman atıyorum.
Okunu kullanabilirsin Sova.
Lamba değil miydi en son?
Görüş sağlıyorum.
Lan dokunsan ölecek lan. Bir şok var.
Senden zorlusunu da yenmiştim.
Hazır değil.
Yok be.
Burası iş gör. Artık ölü sayılır.
Uzun geliyorlar.
Ananı seveyim. Korktum. Var var uzun iki.
Geliyor. Kaçın bence.
Bu silaha bayılıyorum.
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım, yaradana.
Ya amına koyayım şu sayda girin ya. Yani
Bir düşman kaldı.
İyi deneme.
Aldım. Uzuna bakın, line-up'ta olabilir belki. Onda Spike onda genelde.
Ayakta kalan son oyuncu.
oğlum
Ne yaptınız lan?
yapmayın.
Bu iş Chamber'da bakalım görmeyin.
Cicime.
A var mı?
A yok.
B var.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaşsın.
İnfosu var mı onun?
Uzuna yanıcı attım, uzun da olabilir.
Uzun uzun.
Helal lan.
İyiyim ben. Üvey baba mıyım amına koyayım? Durmadan sana bir şey alıyorum.
Döndü. Döndü.
Ben de, ben de.
Biri teleport attı. İki teleport.
Dönme abi.
Bana oyun yapıyor pezevenk.
Var mı? Şey.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Allah şunlara bak ya. OP ile beni yenebileceklerini falan zannediyorlar.
Killjoy'un infosu yok.
Işınlayıcı hazır.
Tamam.
Gördünüz mü? Bana nasıl da eğim beklemiş ama eğimini tutturamadı.
Vandal skin'i atar mısın Reyna?
Skin'i derken.
Teçhizat lazım.
Skin'i atın şu adama bir.
Skin'i atar mısın?
Adamın skin atın abi.
Bir skin gönderdim.
Erkan skin yolla.
Işınlayıcı hazır.
Abi size bir şey değil mi? Karşı taraf beni takımına aldı.
Hı.
Nerede olduğunuzu söylettirmeye çalışıyor.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Söyle kanki gelsinler de vuralım ama.
Ben hiçbir sik atamam.
Ultim hazır.
Ulan oğlum ya. Yanlışlıkla space'e basmış.
Adam korkudan atladı amına altına sıçtı orada.
Reyna Vandal skin'i atar mısın?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Annem geliyor. Duman atıyorum. Dolduruyorum.
B'ye girdi mi?
127 ISO girdi B'ye.
Arkalayacak abi.
Duman indi.
Döndü bunlar yine ya.
Spike yerleştirildi.
Işınlayıcı hazır.
Burası iş görür.
Bilmiyorum. Uzuna bak sen sadece.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Arkam.
Üzgün. Bugün ışık gösterisi.
87 vurmuştum.
Değiştiriliyor.
Hiç kimse reload demiyor mu ya? Takımdaki hiç kimse benim can sağlığımı düşünmüyor mu orada?
Birlik.
Düşünmüyor.
Böcek.
Smoke'cu var smoke.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Birim de site içinde, birim site içi. Arka. Bir ışından hemen.
Dolduruyorum.
Gelin lan, gelin lan.
Hadi hadi hadi. Spike spike spike.
Duvara bak amına.
Duvarı kim kurdu amına
Kuvvet işareti
Kırın.
koyayım ya?
Bir hediye.
Spike yerinde.
Merak etmeyin.
Merak etmeyin.
İnsan alışıyor.
Ananı s**eyim, Riot'u sen niye almadılar ya? Oğlum bu kadar <laughs> benzersiz yapamazsın ya. Ayırt edemedim bir anda.
Abi,
Marş marş.
abi gülme gülme bir.
Şuraya bir duvar atın ya.
Işınlayıcı yok edildi.
Ayakta kalan son
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
oyuncu.
Daha mı bakayım?
Artık ölü sayılır.
Aynen aynen.
Artık ölü sayılır.
Daha döndün abi oyunu.
Döndüm döndüm.
Site, diğer site bomboş. TP at. Seç.
Burası iş görür. Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Cypher'da orada olabilir.
Tek tabanca.
Herkes gördü değil mi?
Nesin be? Herkes gördü değil mi? Hayır hayır hayır, onu yapma.
Yer değiştiriyorum.
Zorbalayacaksın beni.
Hayır canım, sadece.
Zorbasın.
Hayır hayır.
Zorbasın.
Hayır.
Zorbasın.
Sen çok güzel yapıyorsun diye ben Riot'a video gönderecektim ben.
Sen zorbasın. Zorbasın. Çok zorbasın ya.
Silin. Ultim hazır.
Şimdi baş.
ISO short'taydı.
Ne oluyor lan?
Bir düşman kaldı.
Elveda.
Daha vakit var.
GG man.
Bunu ben temizlerim.
Saldıranlar kazandı.
Adım adım ileri.
Görüşürüz. Adım adım ileri.
Görüşürüz yavrum. <laughs> Ya sus.